Heh, balık ağa girdi.
Sen teslim olacağını biliyor muydun? Kaçıracaktım ben onu. Sana da söylemiştim. Akşam tekne çıkacaktı işte. Ben niye böyle yapıyor anlamıyorum. Demiştim sana içimde kötü bir his var diye. Bak sebebi buymuş işte.
Ben elimden geleni yaptım. İkna etmeye çalıştım. Yapma etme dedim. Ama dinletemedim. Kaçarak yaşayamazmış.
Böyle daha mı iyi oldu peki? Kaç yıl alacak haberi var mı acaba?
Kaç yıl olursa olsun suçumun bedelini ödeyeceğim dedi. Ancak böyle özgürleşebilirmiş. Kalan hayatını özgür yaşamak istiyormuş.
Yurt dışında da özgür yaşayabilirdi. Hani değer mi hayatının yarısını hapiste geçirmeye ya?
Sinan birini öldürüp onu unutamaz. Onu sen de tanıyorsun. Eninde sonunda teslim olacaktı.
Keşke bunları bana da söyleseydin. Bunu konuştuğumuzda niye gelip beni aramadın?
Yaşını başına almış bir adam. Kendi kararlarını kendisi verebilir. Ne yapabilirim ki?
Vekalet almalıyım Sinan'dan, yoksa görüşemeyeceğim. Vekalet imzalaması gerekiyor.
Niye? Onun direkt avukatlığını yapamıyor musun?
Olamıyorum. Ah, olmuyor böyle. Bir şekilde onu kurtarmam lazım.
E nasıl kurtaracaksın? Onu bugün tutuklarlar.
Bilmiyorum, bir şekilde bulacağım çaresini. Hadi görüşürüz.
Alo. Pelin o tarafa doğru geliyor. Onu adım adım takip edin. Bana saniye saniye bilgi verin. Dikkatli olun.
Sinan. Hadi geç otur, çok vaktimiz yok. Zaten zar zor izin aldım burayı ayarlamak için. Sinan neden yaptın bunu?
Vicdanım el vermedi.
Tamam, olan oldu. Merak etme, seni çıkaracağım buradan.
Cihan'ı gömdüğüm yeri soruyorlar.
Önce bana gelmeliydin. Bak her şey çok daha kötü oluyor.
Pelin. Cihan'ın cesedi nerede?
Sinan. Bak. Seni buradan bir iki gün içinde çıkaracağım. Her şey çok daha güzel olacak. Beraber İngiltere'ye gideceğiz.
Pelin, sen depoya geldin. Beni çağırdın.
Ben bir karar verdim.
Saçmalama Sinan. Gel bir oturup konuşalım. Sen katil değilsin. Gel. Tamam gel. Şey, şu köşede bir oturalım, bir soluklan.
Sonra biz konuştuk. E içeri geldik. E, Cihan ölmüştü. Pelin, bak lütfen bana yardım et. Ya Cihan'ın cesedi nerede? Noyan Bey'e söyleyeceğim dedin ama Cihan'ın cesedinin ne yaptığını bana söylemedin.
Sinan, her yerde kameralar var. Bunu burada konuşma. Bak, sana söz veriyorum. Seni buradan çıkaracağım. Ve ne pahasına olursa olsun yapacağım bunu.
Gel. Dünyaya söyle, hazırlansın. Acele etsin, bekliyorum.
Tamam Noyan Bey.
Konuşmamız lazım Noyan Bey. Burak'ı devreye sokmalıyız.
Şimdi işim var. Dünyayı hastaneye götüreceğim. Sonra konuşuruz.
Ne hastanesi ya? Sinan şu an sorguda. Her an mahkemeye çıkarılıp hapse gönderilebilir.
Sakin ol Pelin.
Olamam. Olmayacağım. Anlaşmamız böyle değildi Noyan Bey. Siz dünyayla bebek kontrolüne giderken ben karakola gidiyorum. Burak'ı devreye sokup hallederiz demiştiniz. E halledin o zaman. Noyan Bey, size akşama kadar mühlet. Sinan'ı çıkarın yoksa gidip her şeyi anlatacağım.
Bana bak Pelin. Sana her şeyin bir sırası var diyorsam sıranı bekleyeceksin. Ağzını da açmayacaksın.
Ağzımı kapamamı istiyorsanız anlaşmaya uyun.
Ne oluyor Perihan, ne oldu?
Oğlumun başını yakacaklar Meral Hanım. Yardım edin ne olur.
Bir, bir doğru düzgün anlatır mısın sakince, ne oldu?
Şimdi Pelin Hanım'la Noyan Bey konuşurken duydum. Sinan'la ilgili ama tam olarak ne dediklerini anlayamadım. Kötü bir şey planlıyorlar. Burak'ı harcayacaklar.
Dur şimdi, dur bir saniye. Yarım yamalak anladığın konular için ortalığı velveleye vermeyelim. Hem o zaman Noyan'ın gazabından hiç kurtulamazsın. Burak nerede?
Gamze'yi hastaneye götürdü kontrole.
E, bak ne güzel işte, torunun olacak Perihan. Babaanne olacaksın. Ya kötü şeyler düşünme. İlgileneceğim ben. Sen şöyle bir, bir nefes al, bir sakinleşmeye çalış, bir sakin.
Tamam Meral Hanım. Ama öğrenin ne olur.
Mutlu musun? Ha? Mutlu musun? Sinan içeride. Sen burada Noyan'la bebek gezdir, Sinan hapislerde çürüsün. Öyle mi?
Çık odamdan.
Sinan'ın başına ne geldiyse sen ve senin o pislik ailen yüzünden geldi.
Odamdan çık dedim!
Ne?
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Hemen dünyadan özür dile.
Dilemeyeceğim.
Senin sinirlerin fazlasıyla bozulmuş. Biraz sakinleş. Seninle sonra konuşacağım.
Ben diyeceğim dedim Noyan Bey. Bu iş bugün hallolacak.